İnsan ve ideoloji üzerine konuşacağız. Bunun üzerine akıl yürüteceğiz. Bunun üstüne felsefe yapacağız. Ee, sana ilk sorum ee, sence felsefe nedir senin için?
Felsefe en temelde hayat demek. Mesela felsefe yapmak dedin. Aslında e, temel bilimlerden tut da sosyal bilimlere kadar, işte idari bilimlere kadar. Aslında her bilimin temelinde felsefe yatıyor. Niye felsefe yatıyor? Çünkü felsefe en temelde bilmek değil düşünmek, e, konu hakkında fikir yürütmek ve e, farklı tezlerin, farklı iddiaların, işte farklı e, teorilerin çarpışması, bunların birbirine önermeler sunması, belli aksiyomlar temelinde tartışmaları, e, o argümanların çarpışması, birbirlerini yanlışlamaları en temelde felsefe oluyor. E, tabii burada metot devreye giriyor. Yani bilimsel metotlarla beraber hangisinin doğru olduğu, hangisinin yanlış olduğu ve hangisinin daha e, gerçeğe yakın olduğu e, tartışmasını yapıyoruz. Buna da bilim diyoruz. İşte bu bütün bilimlerin temelinde de aslında felsefe yatıyor. Antik Helen'den beri günümüze gelen en temel e, mesele felsefe yapmak bu. Bizim halkımızda felsefe yapmak hep böyle geyik gibi, goy goy gibi falan anlaşılır ama felsefe yapmak aslında bu değil.
Evet. Evet,
E, tabii Türkiye'deki felsefe algısı bu. Yani bizim üniversitedeki bölümlerimizden tut da felsefecilerimize kadar genel e, yerleşmiş işte hayattan hiçbir şey anlamayan veya bir hayat gayesi olmayan bir model, bir tipleme akla geliyor. Aslında o değil, felsefe her şeyin atası, her şeyin geldiği ve her şeyin gittiği yer.
evet,
Çok ilahi bir yere sürüklemiyorum aslında. Çok dünyevi de bir yer. Aslında insanın tüm bilgi birikimi, yani ilk insandan bugüne, tarih yazımının başladığı bugüne kümülatif bilgilerin hepsinin birikiminin sebebi felsefedir.
evet.
Geleceği yer de orasıdır, varacağı yer de orasıdır bence.
Ee, ya buna katılıyorum. Çünkü e, insanların dünyayı anlamama sebebi veya içinde bulundukları durumları anlamama sebepleri bir felsefeye sahip olmamaları. Çünkü felsefeyi e, şu şekilde ele almıyorlar. Bence felsefe bir yolda olmaktır. Bir akıl yürütme şeklidir. Sen bir akıl yürütme şekline sahip değilsen, yani bir metodun, bir şeyin, bir teorin yoksa dünyayı ve gerçekliği de anlamlandıramazsın ve bunu da kendi hayatına uygulayamazsın. Yani bir felsefeyi araştırıp benimsemediğin sürece de ne etrafındakini algılayabilirsin tam olarak ne de insan toplum içinde gerçekleşen, insanın içinde gerçekleşen şeyleri de tam olarak anlamlandıramazsın. Çünkü bir akıl yürütme biçimine sahip olmuyorsun o zaman. E ben de felsefe e, senin gibi, yani senin söylediklerin daha teori şeylerinde. Ben e, işte on ikinci sınıfın sonlarında şeye başladığımda, felsefeye ilk başladığımda şeyi anlamıştım. Hani bir yolda olma şeyiydi. Yani ben felsefenin teorisini çok fazla bilmem ama felsefe yapmayı severim. Hani yolda olmayı, akıl yürütmeyi severim. Hem kendi içimde, kendi duygularım, kendi hayatım üzerinde felsefe yaparım. Hem de yaşadığım toplumda, yaşadığım dünya iç- üzerinde felsefe yaparım.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Dedin ya insanların çoğunun bir felsefi bakışı yok diye.
Peki insanların bir kavrama yeteneği yok mu? Yani en felsefe yapmayan ve en felsefi bilgisi olmayan kişinin dahi dünyaya dair bir bakışı yok mu?
Ee, aslında var ama bunun ne olduğunu bilmiyor çoğu kişi ve e, şu an düşündüğümde de çoğu kişinin felsefik olarak idealizme çok yakın olduğunu söyleyebilirim. Yani biraz e, büyük bir iddia gibi. Yani herhangi bir kanıtım, herhangi bir şeyim yok ama baktığım zaman çevreme veya e, başka insanlara çok fazla idealist davranışlar sergiliyor insanlar. E, ve idealizm de zaten insanı kendisinden kendisine yabancılaştıran bir şey. Ve insan kendisine yabancılaştıkça hani bu batağa daha fazla düşüyor. Yani evet, kavrama yeteneği var. Kavrayabilir bazı şeyleri. Ama bu idealizm e, bazı şeyleri idealize etmek insanı oradan daha da kopuklaştırıyor zaten yani.
Katılıyorum ama meseleyi tekrar bir analiz edelim. Sen insanların felsefe perspektifine sahip olmadığını söyledin. Şimdi de idealist olduklarını söylüyorsun. İnsanların felsefe <clears throat> gözleri yok mu? Yoksa insanlar idealistler mi? Çünkü ikisi zıt şeyler.
E, bir nasıl diyebilirim bunu? Bir felsefeye sahipler ancak e, bunu bu sahiplenmeden kastım onu araştırıp öğrenip hayatına uygulamak değil aslında. Kendisine dayatılan ve e,
Dayatıldığını dahi bilmediği şeye sahip.
dayatıldı aynen öyle. Dayatıldığını dahi bilmediği bir şeye sahip aslında. Yani bunun teorisi nedir? İşte gerçek hayattaki, pratikteki uygulanışı nedir? Veya işte e, kendi hayatındaki yansıması nedir? Bunların hiçbirini bilmez. Ama farkında olmadan da idealisttir çoğu kişi mesela.
Katılıyorum. Ee, bunun en temel sebebi aslında tüm sistemin, sistemin tüm unsurlarının, ya okula ilk başladığımız andan itibaren tut da tüm sosyal medya aygıtlarının, etrafımızda gördüğümüz her şeyin, işte e, astrolojinin, büyük etapta dinin, hepsinin aslında daha ruhani temelli olması, e, işte soyut olması insanları aslında bu bataklığa sürüklüyor. E, aslında bu genel olarak felsefenin ve insan nedir sorusu sorulduğu zaman hep e, bu sorduğu, sorulan soruya cevabı işte Mark Twain'de de görürüz, Ayn Rand'de de görürüz, işte Ayn Rand'da da görürüz, e, Gramsci'de de görürüz. Hep, hepsi aslında benzer şeyler söylerler. Mesela Ayn Rand her ne kadar insanın e, özgür iradeye sahip olduğunu söylese de, objektivist felsefe yapsa da, böyle bir felsefe akım yaratsa da e, insanın bir felsefe yeteneği olduğunu ama kavrama yeteneği olmadığını söyler. Yani aslında herkes felsefe yapıyor ama o kavrama yeteneğinden yoksun. Çünkü o ona verilen felsefe bilgisine sahip.
Hı hı.
Ekstradan bir bilgi yaratma çabasında veya kavrama yeteneğine sahip değil. Soyutlama yeteneğine sahip değil. Mesela polisler de onu o şekilde ifade eder.
Evet.
İşte e, bir pratik var, bir somut gerçeklik var. Onu soyutluyor, oradan bilgiyi çıkartıyor, ardından o pratik içerisinde dönüştürüyor.
Evet.
Aslında polislerle Ayn Rand e, çok zıt felsefeciler. Yani biri metafiziği savunuyor, diğeri tamamıyla materyalist.
Tamam. Yani.
E, mesela Gramsci de yine aynısını görüyoruz. Gramsci hatta daha da öteye gider. Der ki herkes filozoftur.
Hı hı.
Filozof olabilir demiyor. Herkes filozoftur diyor.
Evet.
Çünkü herkesin bir felsefesi vardır. Yani her insanın dünyaya dair, etrafındaki gelişmelere dair bir görüşü vardır. Dolayısıyla e, hepsi bu e, felsefeye sahiptir diyor. İşte orada da Ayn Rand'ın e, dediği şey, her ne kadar objektivizme katılmasam da o dediği orada tutarlı ama kavrama yetenekleri yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında onu Gramsci de söylüyor. Herkes filozoftur ama entelektüel değildir diyor.
Evet.
E, buradaki temel mesele bence o kavrama yeteneğinde.
Ee, zaten bu kavrama yeteneğimizi e, körelten şey e, sistemin kendisi değil mi zaten?
Kesinlikle öyle çünkü sistem kendisine itaat eden insanları istiyor.
Evet.
Ee, özgün fikirlere karşı çıkıyor. Bu felsefe yapma meselesi veya çok düşünenin ya da çok yazanın e, ütopik fikirler sunduğu meselesi aslında bununla alakalı. Mesela şey de çok buna benzer. Mesela Türk ütopyalarının e, olmaması veya Türk felsefesi deyince, Anadolu felsefesi deyince aklımıza isim gelmemesi. Mesela Anadolu felsefesine baktığımız zaman Yunus Emre burada bir temsilcidir mesela. Ama sorsak Türk halkına, Türk gençliğine, Türk milletine mesela Yunus Emre'yi bir filozof ya da bir felsefeci diye adlandırmaz.
Evet tabii.
Aslında e, bütün düşünüş biçimimiz, zevklerimiz, renklerimiz hepsinin temelinde bir felsefe var aslında bakarsan. Ama bir şeyi severken, bir şeyi yaparken ya da bir şeyi tercih ederken o şeyi niye tercih ettiğimizi dahi bilmiyoruz. Çünkü dönüp kendimize sormuyoruz. Ben bunu niye tercih ettim? Ya otomatik fikirler geliyor. Mesela bu siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik olabilir. Herhangi bir meselede karar alırken veya tercihte bulunurken o şeyi düşünüp tartmıyoruz. Otomatik bize gelen o fikri benimsiyoruz. Burada o fikir nasıl geliyor peki? İşte senin dediğin şekilde sistem bize bunu dayatıyor ve dayattığını dahi biz bilmiyoruz. O dayatma nasıl oluyor? Ailemizde ilk doğduğumuz zaman etrafımızda görüyoruz. Okulda bize öğretileni biliyoruz.
Evet.
Mahallemizde oynadığımız oyundan tut da e, işte ilk televizyonda üç yaşında beş yaşında gördüğümüz unsura kadar ya da mesela bugün tablet, televizyon, işte telefon olsun çocukların e, bütün zihin yapısını yönlendiriyor ve e, o çocuk üç yaşından, iki yaşından ilk algılamaya başladığı andan itibaren hatta ondan da öncesinde ki pedagoglar da üç ayda, iki ayda bebeklerin bilincinin eee, çok erken yaşlarda, çok erken dönemlerde eee, bazı şeyleri kavradığını ve karakterini etkilediğini söylüyor.
Tabii. Evet. Çok erken.
O karakteri sistem kendisi yaratıyor ve insanlar yönlendiriliyorlar aynı koyun gibi. Ve bu da Gramsci'nin aslında hegemonya dediği kavramı ortaya çıkartıyor.
Evet.
Aslında bugün sistem, emek sömürüsü ya da işte e, savaşlar, kıtlıklar olmasına rağmen hala sistem çok e, güçlü bir şekilde ayakta. Bunun temel sebebi rıza üretimi. Yani halkın ve kitlenin rızasını alabiliyor.
Evet.
Ve bunu silah zoruyla yapmıyor. Medya aygıtlarıyla, bu e, eğitim sistemiyle, kültürel aygıtlarla yapıyor.
Burada e, rızasıyla yapıyarak yapıyor dediğinde güzel bir şey geldi aklıma. Mesela e, ben Z kuşağından birisiyim. Yani iki bin dört doğumluyum. Tam Z kuşağının başlangıcından bir insanım. Ve e, benim ortaokul, lise zamanlarımda insanlar hep şey derdi. Hala da diyorlar hani Z kuşağı ve gençler hani bir şeyleri değiştirecek diye. Ama e, kendi yaşıtlarıma baktığım zaman hem geçmiş dönemdeki geçmiş yaşlarımda tanıdığım insanlar hem de şu anki tanıdığım insanlar ve analizlerimle e, bizim neslimiz de bu e, rızayı sağlıyor aslında. Bu rızayı veriyor sisteme. E çünkü her ne kadar bize e, özgün düşündüğümüzü söylese de, yani bizim özgün fikirlere sahip olduğumuzu söylese de o fikirleri bir e, bize söyleyen de hani aslında onu düşünmemizi sağlayan da sistemin kendisi oluyor zaten. Ve hani e, bir tür şeyin içinde tutmaya çalışıyor seni. Sistemin içinde, aynen öyle.
Fanusun bir fanus yaratıyor.
Fanusun içinde tutmaya çalışıyor seni. Hani ben özgünüm, işte benim özgün fikirlerim var. İşte gelecek geçmiş kuşaklardan daha farklıyım. Bir şeyleri değiştireceğim şeyini insanlara pompalıyor. Ama bu insanlarda bir rahatlama yarattığı için, bir vicdansal olarak bir rahatlama da yarattığı için e, pratikte ve eyleme geçen çok az insan var mesela benim neslimde. Daha çok e, umursamayan ya da görmezden gelen, kabul eden bir şey var. E, bir nesil var benim gözümde.
Yani düşünen ama pratiğe geçmeyen, eylemeyen bir nesil var.
Evet.
Buna katılıyorum. Ama şuna vurgu yapmak istiyorum. Ee, dedik ya rıza üretimi diye. Mesela Z kuşağı meselesi. Mesela sen de Z kuşağı olduğunu söylüyorsun. Ve Z kuşağı meselesi iki bin doğumlu ve iki bin sonrası doğumluları kapsıyor.
Evet.
Şimdi Z kuşağı meselesinde şöyle bir denklem var. Dünya üzerinde iki bin yılından sonradan bir sürü insan var. Yani milyonlarca.
Evet.
Şimdi milyonlarca insana biz karakter atıyoruz. Daha doğrusu bu tanıma getirenler milyonlarca insana karakter atıyor.
Tabii.
Ee, bu neslin muhalif olduğunu söylüyor. İşte teknoloji içerisinde büyüdüğünü söylüyor. İşte özgün olduğunu söylüyor. Ee, Z kuşağının şunları giymeyi tercih ettiğini söylüyor. Bu ayakkabıyı giydiğini, bu tişörtü benimsediğini, şu fikirde olduğunu. Aslında e, bu atanan bir şey. Yani resmen bir istatistiksel bir araştırmadan ziyade ki bu Z kuşağı meselesi ilk Amerika'da e, reklam endüstrisinden çıkmış e, bir veri zaten.
Evet. Evet, doğru. Evet.
E, tamamen bir pazarlama aslında bakarsan.
Tabii.
Bir karakter atanıyor, fikirler atanıyor, prensipler atanıyor, ilkeler atanıyor. Ardından bize atanan e, bu olguları biz benimseyip aslında algıyı benimseyip olgu haline getiriyoruz.
Evet.
Ya sen de, mesela ben de e, bu muhabbet geçtiği zaman Z kuşağı mısın? Mesela Z kuşağıyım diyorum.
Evet.
Ama aslında e, en temel yanlış ne biliyor musun? Amerika'daki doğan çocuk da Z kuşağı, Hindistan'daki çocuk da Z kuşağı, Türkiye'deki de Z kuşağı, Suriye'de, Filistin'de, Gazze'de savaşın içerisinde doğan da e, Z kuşağı, Libya'daki de Z kuşağı.
Tabii. Evet.
Şimdi bu gençlerin hepsinin aynı imkanlara, aynı hassasiyetlere, aynı kaygılara sahip olduğunu söylemek imkansız.
Bence de evet.
Ama sistem bunu söylüyor.
Çünkü buradan kazanıyor.
E, bunu evet geçmiş nesiller için de söylüyor. Aklıma Baby Boomers diye bir nesil var. Bu e, nesillerden başlangıcında ilk tanımlanan nesil kayıp nesil olarak, yani bu e, Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşları zamanında doğan insanlar, onlar kayıp nesil olarak adlandırılıyor. İkinci nesil e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Baby Boomers diye, hatta internetteki çok fazla dalga geçilen boomer kelimesi de oradan gelir mesela. E, bu Baby Boomers'lara e, Baby Boomers denmesinin sebebi İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkılmış. Avrupa çok büyük bir hasar almış. Hem e, sanayi anlamında, üretim anlamında, ekonomik anlamda ve insan gücü bakımından çok düşük bir noktaya gelmişler. E, ve bunu tekrardan onarmak gerekiyor. Nasıl onaracaksın? Çocuk yapacaksın. Yeni nesiller yetiştireceksin ki insan gücü üretebilesin. Tekrar sanayinin, ekonominin, tarımın ayağa kalksın. Ee, ve hani bu çıkış noktası da aslında bunları ilk temellendirenler de Amerikalı profesörler oluyor. Ee, Mesela o insanları baby boomers, yani bebek yapmaya teşvik eden ve üretim nesni olarak tanımladığın zaman sen o insanı zaten bir kalıba sokmuş oluyorsun. Ve o insan da bunu zaten kabulleniyor. Yani başka bir şey yapabileceğini düşünmüyor. Ee, veya günümüzde tekrar günümüze geldiğimizde Z kuşağının işte kendi geleneklerine bağlı olmadığı, işte e, bazı adetleri yıkabildiğini veya daha özgür düşüncelere sahip olduğu söyleniyor. Ama e, bakıldığı zaman bunu bu özgür düşünceleri faaliyete geçirmek için hiçbir çaba yok. Çünkü o çabayı sağlamamalarını sağlayan şey de sistem zaten. Ve bu noktada e, şöyle
Bu gençler, bu kuşak muhalif ama siyasi değil mesela.
evet,
Çünkü o da yapış, e, yakıştırma, da yap- yapılan yapıştırmalardan biri.
tabii,
Siz özgünsünüz, muhalifsiniz, yaratıcısınız, teknoloji içerisinde doğdunuz ve büyüdünüz ama apolitiksiniz.
evet,
Apolitik bir muhalefet. E, mantıklı geliyor mu kulağa?
hiç. Yani muhalefet sen siyasi olmak zorundasın.
E, insansan siyasi olmak zorundasın.
Doğru, evet, katılıyorum.
Çünkü iktidar kavramı da direkt zaten siyasi, muhalefet kavramı da direkt siyasi, insan kavramı da direkt siyasi.
Evet, tabii,
Bu da ikinci podcast'imizin konusu olsun.
tamam.
İnsan siyasi bir varlık mıdır?